Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız olan Bitlis merkezden seslenmekteyiz. Büryancı Azmi Usta'nın konuğu olduk. Aslında İbrahim Bey tarafından, yani babası tarafından kurulan bir kuruluş, ikinci kuşak olarak devam ettirmekte olan Azmi Bey'in konuğuyuz. Azmi Bey bizlere lezzetleriyle ilgili bilgi aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Azmi Bey. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben e, Bitlis'te Büryancı Azmi Usta lakabıyla tanınan, baba mesleğini icra eden bir e, mahalli yemeğin icra edildiği bir mekanın sahibiyim.
Evet. Farklı bir lezzet, doğru mudur büryan?
Büryan,
Farklı bir lezzetten oluşmakta.
farklı, evet, farklı bir lezzetten oluşmakta tamamen.
Evet, o zaman Azmi Bey, biz Büryancı Azmi Usta'nın yerini kaç yıldır hizmet verdiğini ve sunmuş olduğu lezzeti öğrenmek istiyoruz, tanıtmak ve tanıştırmak istiyoruz.
Şimdi kuruluş yıl dönümü derseniz, e, babadan bu tarafa aşağı yukarı asırı açan bir iş yerini işletmecisi olarak köklü, do, aynen öyledir.
Köklü bir restoran diyebiliriz.
Babadan sonra abilerim ve abilerimden sonra da en son kuşak olarak, dördüncü kuşak olarak ben geçiyorum.
Çok güzel, dördüncü kuşak olarak devam ettirmektesiniz.
Devam ettiriyoruz. İnşallah beşinci kuşak da oğlum devam ettirebilirse İbrahim Bey olacaktır.
Evet. İbrahim Bey olacaktır.
Dede, dededen toruna.
Babanızın ismi İbrahim Bey olarak oğlunuz devam edecek.
Evet. Aynen, aynen öyle devam.
Evet, o zaman biz büryanın lezzetini tanıyalım öncelikle sizlerden.
Şimdi büryanın yapılışını mı söyleyelim, lezzetini mi söyleyelim?
Lezzet önce nedir ki insanlarda bu kadar damak tadına hitap edecek bir lezzet var?
Lezzet. Şimdi lezzet oluşu nedir? Bir sefer birinci sınıf bir etten oluşu, tamamen doğayla alakalı oluşu ve hiçbir hilenin kabul edilmediği, yani tamamen yani hiçbir kömürle veya tüple veya herhangi bir şeyle değil, tamamen doğayla yapıldığı için, ateşte pişen yemekler sürekli lezzetli olduğu için ateş yemeği olduğundan dolayı da lezzetine lezzet katar.
Evet. Evet. Bir de e, keçi etinden olması, erkek.
Erkek keçi, erkek keçi etinden olması zaten birinci olmazsa olmazlarımızdan.
Evet, o zaman biraz da pişiriliş ve lezzetini yayış olarak tarifini almak istiyorum sizlerden.
Şimdi pişir, pişirme, pişirme dediğiniz zaman, şimdi buradaki kasaptan etimizi aldıktan sonra onun belli kemiklerini ayırırız zaten, akşam çorbası dediğimiz çorbadan da bahsedeceğiz.
Evet.
O kemikler alındıktan sonra etlerin ince kaburgalarıyla beraber tüm olarak getiririz. İşte hazırladıktan sonra lokantamıza getiririz. Gece onları tuzlayıp yıkadıktan sonra tandır işlerimiz işte yanıp ateş haline, köz haline geldikten sonra belli kovalarımız var.
Evet. Evet.
Kovalara belli bir miktar su bırakıldıktan sonra kovalar ateşin üzerine yerleştirilir ve dışarıdan havalandırma kapatılır. Tuzlanıp yıkanan etler, yani aşağıdaki suya dikkat ediyorum, aşağıdaki suya temas etmeyecek şekilde köprü şeklinde askılandırılır. Ve ağız kapandıktan sonra ağız kırmızı çamurla sıvanır. iki saat içeride kaldı, kaldıktan sonra tekrar kapak, ağızdaki olan çamur alınır ve ondan sonra servise sunulur.
Evet.
Yani tamamen buharla oluşan bir yemek türüdür.
Yani suyun buharı ile pişmekte bu yemek.
Tabii ki tamamen buharla alakalıdır.
Evet.
Şimdi buyurun.
E, dediğimiz gibi o taşların buharı ile aynı zamanda suyun buharı ile beraber.
Şimdi taşların buharı değil. İçerideki kovadaki sular kaynadıktan sonra o zaten buharlaşma içeride sıkışma yapar.
Evet.
O taşların özelliği de o taşlar o sular buharlaşmayı emer.
Evet.
Tandırın kapağı açıldıktan sonra bol miktarda bir buharlaşma çıkar. Çıktıktan sonra o içerideki ısıyla beraber taşlardaki o buharlaşma, o ne derler, nemlenmeyi ete sürerek, süspansiyon ederek akşama kadar onu o şekilde yumuşak ve sıcak kalmasını sağlar.
Evet. Peki bu bünyenin pişme saati yaklaşık kaç saattir?
Büryanın pişme saati aşağı yukarı iki saattir. Ama ne kadar etiniz çok olursa o kadar pişme saatiniz biraz daha erkene çekilir.
Evet, erkene çekilmektedir.
Tabii ki yani içerideki et daha fazla olduğu zaman buharın sıkışmasıyla daha erken pişer.
Kaçla kaç arasında yenmekte bu lezzet? Yani sabah kahvaltısında mı yiyebiliyoruz ya da günün her saatinde bu, bu lezzeti tadabilir miyiz?
Şimdi günler saatinde lezzet derken günün saati dediğimde on birden sonra daha çok lezzeti oluşmaya başlar.
Evet.
Ama sabah saat altıdan sonra da burada isteyen talep olan yani çevre illerimizden gelen insanların talepleri doğrultusunda sabah kahvaltısında da yiyilebiliyor yani.
Bir de bunun çorbası bulunmakta lezzetli olarak.
Çorba işte avşor dediğimiz o çorbada tabii ki size bahsettiğimiz mesela o kalın olan kemikler, etler dedik ya çıkıyor.
Avşor.
O etler çıktıktan sonra aşağıda ocaklarımız var.
Evet, evet.
Ocaklar üzerinde bir kazan içerisinde sabaha kadar kaynatılır. Ve o et tamamen kendini suyuna verir, lezzetini. Gece gelinir ve o etler tane tane kemiklerinden ayıklanır, bir tencereye yerleştirilir. Tencereye yerleştirildikten sonra et suyu alınır ve o tandırdan çıkan yağ var ya, atıyorum mesela evlerimizde mısır özü yağı kullanıyoruz ya yemeklere.
Evet, evet.
O yağı da ona sos olarak kullanılır ve tuz, tuz biberini ektikten sonra o şekilde sabah beş buçuk altıdan
Zaten çok lezzetli hale gelmekte. Ee, burada zaten etin özelliği çok önemli. Keçi etinden, erkek keçi etinden yapılıyor.
er, erkek keçi etinden bir, bir de hiç doğmamış olan dişi keçiden olur.
Hiç donmamış dişi keçiden yapılmakta, bir de erkek keçiden yapılmakta.
Hiç doğmamış olan dişi keçiden, bir de erkek keçiden. Ama en lezzetli
Sırtından yapılıyor değil mi? Doğru mudur? Hani keçi etinin sırtından diye bilinir.
keçi etinin sırtıyla alakalı değil. Şimdi erkek keçiler etleri zaten nazik olur.
Evet.
Nazik oluşudur o erkek keçiden oluşunun özelliği yani.
Evet. Zaten ilik gibi piştikten sonra ilik gibi olması, yumuşak hale dönüşmesidir.
İri zaten, e tabii ki yumuşak hale dönüşmesi doğrudur.
Bir de bunu, bu lezzeti sunduğumuz mekanımız bulunmakta. Azmi Usta'nın yeri olarak tanımak istiyorum. Kaç kattan oluşuyor ve kaç metrekarelik alanda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz burada?
Kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz. Şimdi aşağıda zaten bulaşhanemiz var. Onun üzerindeki giriş katında görmüş olduğunuz orası da kullanım, mekan olarak kullanıma açık.
Evet.
Çekme katımız var. Burası var. Ortalama bir oturuşta iki yüz iki yüz elli kişiye cevap verebiliyoruz.
Sabah kaçta kaç arası, akşam kaçta kaç arası açık bulabiliyoruz sizleri?
Sabah saat beş buçukla beş buçukla öğlenden sonra saat iki buçuk üçe kadar eğer rezerve yapılmışsa akşam saatinde de bu yemeği sunma şansına sahip.
Evet, iki yüz elli üç yüz kişiyi burada ağırlayabiliyoruz ve sizleri sabah beşten akşam kaça kadar açık bulabiliyoruz?
Akşam saat üçe kadar eğer rezerve atıyorum mesela üç beş kişilik değil de toplu yemeklerde kırk, elli, yüz kişilik rezervelerimiz olduğu zaman akşam saat beş, altı, yediye kadar o rezerveyi kabul, tabii kabul edebiliyoruz.
Açık olabiliyoruz. Evet.
Yani öyle bir sıkıntı yok.
Peki bu büryanı dışarıya yapıyor muyuz sipariş üzerine?
Büryanı dışarıya yapıyoruz. Nasıl yapmaz olur muyuz?
Biraz da bundan bahsedelim.
Şimdi dışarıya göndermek istediğimiz zaman buradan alınan büryanları paketliyoruz. Mukavva kutusu içerisinde ve filyoyla sardıktan sonra mukavva kutusu içerisinde muhafaza ediyoruz.
Evet.
Eğer uçakla gidiliyorsa uçakla gönderiyoruz ve otobüsle gidilirse otobüsle gönderiyoruz. Orada ısıtıp aynen buradaki gibi doğrayıp yeme şansına sahip olabiliyor insanlar.
Yani yakın ve il ve ilçeler değil, uzağa da gönderebiliyoruz.
İstanbul'a dahi, Amerika'ya dahi gönderdik buradan.
O zaman bütün Bitlis'te halkımıza sesleniyoruz. Diğer şehir dışında bulunanlara büryanı özlediyseniz eğer Azmi Usta'ya başvurabiliyorsunuz. Telefon numaralarımızdan diyoruz. E, şunu da öğrenmek istiyorum Azmi Ustam. Kaç kişilik ekibiniz bulunmakta bu lezzeti e, yayabiliyorsunuz Türkiye'nin her yerine?
Bu lezzet, iki tane gececimiz var.
Evet.
Ben varım üç, oğlum var dört, iki tane, üç tane garsonumuz var yedi, sekiz, abim, oğlu dokuz, on kişiyle hizmet veriyoruz.
on kişiyle beraber hizmetimizi sunuyoruz.
Evet. Hizmet, evet, aynen.
Babanızdan doğan bir lezzet, doğru mudur? Babanız kimden öğrenmiştir bu lezzeti?
Babamdan doğma bir lezzet. Babamın babasının da yaptığından bahsederler ama Bitlis'te e, tabii bu e, Sultan Süleyman Çelebi'nin seyahatnamesinde de yazar.
Evet.
Burada Ünlü Mahallesi denen bir evde, evde sunuldu başta bu yemek. Bu büryan lafını da nereden aldığımı da ona size anlatacağım.
Evet. Tabii merak ederiz.
Ondan sonra işte babam ve dedemin döneminden sonra da Bitlis pazarında ilk olarak ilk olarak aşağıdaki görmüş olduğunuz tandır da zaten bize yüz yirmi senedir hizmet veriyor. O yüz yirmi senelik olan, o tarihi olan tandırdan Bitlis'e o günden bugüne kadar bu hizmet burada aile olarak sunulmakta.
Burada yani yüz yirmi senedir bu lezzet sunulmakta diyoruz.
Aynen, aynen bu yerden, aynen bu mekandan.
İleriye dönük hedef ve projelerimiz arasında Türkiye'nin bazı illerinde görebilecek miyiz sizi usta?
Şimdi aslında Türkiye'nin başka bir illerinde görmek için insanın ekibinin olması lazım. Yani içinden insanların olması lazım.
Evet. Bu lezzetin kaybolmaması lazım aslında.
Bu lezzetin kayıp olmaması lazım ama bu lezzet nerede yapıldıysa buradaki lezzeti kesinlikle alamadı ve veremediler.
Evet.
Bizler de zaten ailede çok kalabalık olmadığımız için, benle oğlum olduğumuz için Bitlis'te bu insanlara hizmet vermekten her zaman şeref duyduk. Bitlis olarak da her zaman şeref duyacağız.
Evet. Peki Bitlis'te başka bir şube düşünüyor muyuz?
Yok, yerimiz yeterli şu anda.
Herkes bizi buraya gelip ziyaret edebilir diyoruz.
Yani, yani, yani.
O zaman sektördeki diğer bünyancılardan, yani bu lezzetten sizleri ayıran en önemli özellik nedir? Bir kere yüz yirmi yıllık olması kesin.
Ee, onu şöyle söyleyelim, o da bizde meslek sırrı olarak biraz saklı kalsın.
Meslek sırrı saklı kalsın diyoruz. O zaman izleyicilerimiz buraya gelip görsünler diyoruz.
Doğru. Hı hı.
Herkesi buraya davet ediyoruz. Son olarak bize ve izleyicilerimize en güzel yanında Bitlis'teki Türkiye'nin her yerinde bulunan halkımıza neler söylemek istersiniz lezzetinizle ilgili?
Aynen öyle. Şimdi başta e, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bütün Türkiye'deki bütün insanlarıma selamlar, saygılar gönderiyorum. Tabii bunun arasında da Bitlislilere çok daha özel selamlar, saygılarımı gönderiyorum.
Tabii ki memleketimizin insanı diyoruz.
Büyüklerimin her zaman ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum böyle yaklaştığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sizler de geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Biz konuk olmaktan gerçekten gurur duyduk.
Ayaklarınız sağ olun. Bizler de
Başarılarınızın devamını diliyorum Azmi Bey.
bizler de sizler gibi kardeşlerimizi burada her zaman ağırlamaktan da bizler onur ve gurur duyacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz.
Elinizin lezzeti oğlunuza, onun lezzeti de diğer oğluna uzun yıllar devam eder diyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan.
İnşallah hepimize sağlıklı ömürlerle beraber nasip olsun isterim ben.
İnşallah diyoruz.
Şeref verdiniz.
Evet, Bizler gurur duyduk diyorum tekrardan. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, gerçekten köklü bir restoranın konuğuyduk. Farklı bir lezzet, büryan deyince Bitlis halkı bir yerde durmakta diyoruz. Herkesi buraya davet ediyoruz lezzetin tadına bakmak için. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.